Erzincan'ın yüreği harman, sözleri de fermandır. Unutmayın, Erzincanlı'nın yüreği harman, sözleri de fermandır. Çünkü bu mikrofonda konuşan hemşeriniz laf olsun torba dolsun diye konuşmaz. Ne konuşursam sözlerimin arkasında olurum. Çünkü güler yüzlü, mutlu, örfüne bağlı, töresine bağlı, geleneklerine bağlı, inançlarına saygı duyan, bayrağından ayrılmayan, toprağından ayrılmayan, Erzincan'da ben değil biz diyen güler yüzlü, mutlu Erzincan yola çıktı geliyor. Hiçbir endişeniz olmasın. Sadece burada bulunan muhtarlarımın vekili olmayacağım. Burada bulunmayan bütün arkadaşlarımın haklarını ve hukuklarını koruyacağım. Karşınızda Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlık Divanı'nda görev almış. Kanunlarda, kararlarda, soru önergesinde, meclis araştırmasında, sayısız gündem dışı konuşmalarda, KİT Komisyonu'nda, Plan Bütçe Komisyonu'nda, İçişleri Komisyonu'nda, Dışişleri Komisyonu'nda, Adalet Komisyonu'nda sayısız görevler yapmış, uzun yıllar belediye başkanlığı yapmış, tecrübesiyle, deneyimiyle, birikimiyle can Erzincan'a can getirmeye, can Erzincan'a güç katmaya, can Erzincan'ı Türkiye'de ve dünyada şahlandırmaya geldi.
Sevdasına delikanlı, yüreğimden çıkmaz bir gün. Ne sevdası ne de şanı, bir de Erzincanlı, sevdasına deli, yüreğimden
Tam tamına mutlu güne, güzel güne şu an itibariyle tam tamına iki yüz saatimiz kaldı. Tam tamına iki yüz saatimiz kaldı. iki yüz saatimiz. Yani bir başka deyimle on iki bin saniyemiz kaldı. iki yüz saat, on iki bin saniye sonra göreceksiniz ki Erzincan'da ezberler bozulmuş. Erzincan'da kavgalı küs hiç kimse kalmamış. Erzincan'da bakacaksınız ki bütün dernekler el ele kol kola olmuş, birleşmiş. Erzincan'da ben anlayışı gelecek, biz anlayışı gelecek. Söz veriyorum. Bir tek köyüme, bir tek mahalleme muhtarımı almadan girdim. Bir.
Hiçbir mahalleye muhtar kelimesini asla kabul etmem. Muhtar diye bir kelime yok. Muhtarım. Şunu bilesiniz ki dokuz tane dokuz tane kapanan beldeyi açacağız. O beldeler yüzde yüz açılacak. Hiçbir endişe yok. Ve bunu ve bunu altılı masanın gündemine ve inşallah on üçüncü Cumhurbaşkanımız takdirse, Allah'ım yazdıysa, Allah'ım hayırlısını yapacaksa, Allah'ım ülkemizi, milletimizi birleştirici gücü olacaksa, ötekisi olmayan bir anlayışla çalışacağımıza, in çalışacağına inandığımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu bunu yarın meydanda söyleyecek ve o beldeleri köy olmaktan kurtaracağız. Şunu bilmenizi istiyorum. Şunu bilmenizi istiyorum. Şunu bilmenizi istiyorum. Köy muhtarlarımız için çalışma yapıyorum. Ama ilçelerde bulunan muhtarlarımız ilk kanun teklifim olacak. İlçelerde bulunan muhtarlarımız belediyenin doğal belediye meclis üyesi olacak. Yani belediye meclis üyeliği sistemini kaldırıyoruz. Neden kaldırıyoruz? Ben uzun yıllar belediye başkanlığı yaptım. Belediye meclisi ne yapar? Daha çok belediye başkanına dolaşır. Belediye başkanımız muhtarımız kadar dertleri bilmez. Muhtarımız kadar sorun.